Noel arifesinde Fritz ve Mari hediyelerini açmayı dört gözle bekliyorlardı. Aniden kapı çalındı. Elinde bir sürü hediye olan amcasıydı. Çocuklar onu gördüklerine çok sevindi. Sonra hediyeleri açmaya başladılar. Mari süslü bebekleri, oyuncak tabakları ve güzel bir ipek elbisesi aldı. Fritz de istediğini elde etti, muhteşem bir at ve bir fare kralı. Mari ağacın altında bir asker olduğunu fark etti. Sert fındıkları düzgünce kırmak için tasarlanmış fındık kırandı. Kız gerçekten hoşuna gitti. Ama Fritz onun hediyesi olduğunu söyledi ve kız kardeşinden almaya çalıştı. Çocuklar fındık kıranı kolunu koparacak kadar uzattılar. Kırık oyuncak çocuk için gereksiz hale geldi. Mari çok üzgündü ve gözyaşlarına boğulmuştu. Ama amcam askeri tamir etmeyi başardı. Kız mutluydu ve ona nazikçe sarıldı. Gün çok yoğundu, bu yüzden çok geçmeden yoruldu ve ağacın hemen altında uykuya daldı. Mari uykusu sırasında tuhaf sesler duydu. Fare telaşı gibiydiler. Kız gözlerini açtı. Evdeki nesneler olduklarından çok daha büyük görünüyordu. Ve altında uyuduğu ağaç kesinlikle devasa oldu. Mari artan nesneler olmadığını, azaldığını fark etti. Aniden ordusuyla birlikte fare kral şaşkınlık içindeki kızın gözleri önünde belirdi. Mari çok korkmuştu ve kaçmak istiyordu. Ama dev fareler onu durdurdu. Ve sonra bir mucize oldu, Fındıkkıran ayağa fırladı ve kızı yakaladı. Anında ağaçtan kitap rafına tırmandılar ve orada Fritz'in oyuncaklarına ulaştılar. Bütün bir teneke asker koleksiyonu vardı. Fındıkkıran yardım istedi. Askerler hemen ayağa fırladı ve peşinden koştu. Fındıkkıran ordunun komutasını devraldı ve askerler fare kralının ordusuyla savaşmaya başladı. Oyuncaklar ve fareler arasındaki savaş şiddetliydi. Ancak maalesef çok fazla fare vardı ve Fındık Kıran'ın ordusu yenilgiye uğramaya başladı. Mari bunu gördü ve saklandığı yerden kaçtı. Ayakkabısını fare kralına fırlattı ve kafasına vurdu ve bilinçsizce yere düştü. Farelerin geri kalanı savaşın kaybedildiğini fark etti ve her yöne kaçtı. Mari Fındık Kıran'a koştu ama fare kralı tarafından ağır şekilde yaralandığı için bilinçsiz yatıyordu. Kız öldüğünü düşündü ve acı bir şekilde ağlamaya başladı. Ve birden Mari'nin arkasında güzel bir peri belirdi. Kıza yardım etmeye karar verdi. Asasının bir dalgasıyla Fındık Kıran'ı canlandırdı. Peri, asasının ikinci dalgasıyla askeri yakışıklı bir prense dönüştürdü. Mari ve Fındıkkıran birbirlerine sevgi dolu gözlerle baktılar ve gözlerini alamadılar.
Peri, asasını üçüncü kez sallayarak, aşık olan çifti tatlılar krallığına taşıdı. Oradaki ağaçlar şekerden, çiçekler marmelattan yapılmıştır. Harika bir yerdi. Mari bir an zevkle gözlerini kapattı. Ve aniden onu adıyla çağıran annesinin sesini duydu. Gözlerini açan kız, ona şaşkınlıkla bakan annesini gördü. Mari de ne olduğunu anlayamıyordu. Kız harika seyahatinden bahsetti ama annesi sadece tatlı bir şekilde gülümsedi. Sonra Mari kollarında kalaylı fındık kıranı gördü. Sonra bütün gece ağacın altında uyuduğunu ve başına gelen her şeyin sadece canlı bir rüyadan ibaret olduğunu fark etti. Birkaç yıl sonra, vaftiz babasının yeğeni Mari ve Fritz'i ziyarete geldi. Eve girer girmez, kız şaşkınlıkla neredeyse yere düşüyordu. Oğlan iki damla su gibi fındık kırana benziyordu. Mari'yi de ilk görüşte severdi. Bir süre sonra evlendiler ve tatlıların sihirli krallığından daha kötü yaşamadılar. Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde üç ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde üç kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı.
Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında üç sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu. Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. Üç yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı.
Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı, biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde üç ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.